Alo Sera, acil durum. Kızlar yanında mı?
Yoklar. Gruba gel, grupta konuşalım.
Tamam, kapa.
Geldim.
Diğerleri nerede? Var be.
Ay ne var ya?
Kim yaptı bu fonu ya?
Ben yaptım, ne var?
Tartışmayın şimdi. Fotoğraf attım, gördünüz mü?
Gördüm, neresi orası?
Evet ya, çok güzelmiş.
Nihal sen?
Ders çalışıyorum ya. Bilmiyorum, ne bileyim. Önemli bir şey yoksa ben gidiyorum.
Gerçekten buraya gelen ilk kişi ben miyim?
Zehra, ne oldu, niye sordun?
Ferit? Belki neşen yerine gelir diye düşündüm.
Sen benim neşemi düşünür müydün? Genelde neşemden nefret ederdin.
Ya olmayınca da bir tuhaf oluyormuş. Alışkanlık yapıyorsa demek.
Güzel olmuş.
E hadi gel, oturalım.
Bak.
Nereden buldun onu?
Dolapta varmış. Yeter bence sana. O zaman buraya gelen ilk kişi olmama.
Buraya gelen ilk kişi olmalı.
Yani keyfin yerine gelir dedim ama pek işe yaramadı galiba.
Yo, geldi.
Yani keşke bugün seni yalnız bırakmasaydım. Kendimi çok kötü hissettim. Benim hatam yüzünden sen kötü pozisyona düştün.
Senlik bir durum yok. Ya ben sana git dedim.
Yani orası öyle de sanki ben seni çok dinliyorum da. Ama böyle bir nutkum tutuldu.
İşte o da hakim bey etkisi.
Dalga geçme. Ciddiyim. Özür dilerim.
Önemli değil.
Hayır, önemli. Özür dilerim.
İşte şu an, tam bu anda bir espri yapmam lazım ama o kadar yorgunum ki aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Sessizlik içinde oturup özrümü kabul etsen de olur.
Kabul edildi. Babam hep böyleydi. Dinlemeden, anlamadan. Ben bir de büyük abiyim ya. Ya Ömer'le Murat'ı hep korumam gerekti.
Ve bugün arabada hiç panik olmadan kurtardın durumu. Ya ben olsam yapamayabilirdim.
Bilmem. Alıştım galiba. Hani sen diyorsun ya, dalga geçme, sessiz ol. Özrümü kabul et. Ben senin benden beklediğin olgun adam olamam Zehra. Benim hep hayatım boyunca eğlence peşinde olmam gerekti. Sonra da fark ettim ki bu konuda iyiyim.
Yani hepimiz eğlencenin peşinden koşarız ama hep eğlenemeyiz ki. Ayrıca zorunda olmak ne? Zorunda değilsin. Yani eğlenceye mi mahkum edildin?
Biz küçükken babam yine hep böyle kızardı. Yani bugünkü ne ki hiçbir şey. Bitmek bilmeyen azar seansları. Ben de işte o bağırış çağrışın içinde bulduğum her fırsatta bizimkilere komik suratlar, el şakaları falan yapardım. Babam kızardı. Hemen arkasından da ben güldürürdüm. Öyle zamanla ruhuma yerleşti galiba.
Anladım.
Ben senin istediğin gibi bir adam olamam. Numara çevirmekten vazgeçebilirim, o kolay, yapmam. Ama numaracılık işte o kanıma işledi.
Şu an numaracı değilsin ama.
Haklısın. Değilim.
Ay, benim biraz başım dönüyor. Kafam mı güzel oldu ya? Hı?
Uykun mu geldi?
Hı.
Gel böyle yat daha rahat.
Gitme.
Zehra,
Hı.
babam haklı. Yani benden adam olmaz. Ben seni de üzerim.
Sen zaten beni üzdün. Artık üzemezsin. Şimdi biz seni üzeceğiz.